Hangi dövüş sanatı en iyisidir? Ona göre seçeceğim ve yapacağım. Bana sorsanız, deseniz ki en iyi araba hangisidir? Ya Toyota, Honda falan filan işte. Niye? Ucuz, hem bakımı kolay. Oradan birisi hemen atlamaz değil mi? Abicim olur mu işte en iyisi ne? Porsche, işte Ferrari, B M W. Ben de şöyle bir sorun var ya, ben bunları alabilir miyim? Bozulduğunda bakımını yaptırabilir miyim? Yani benim de kendime göre limitlerim var değil mi? Veya ihtiyaçlarım var. Arkadaşlar dövüş sanatları da bu şekilde. İki kişiyi alıyorsun, karşılaştırıyorsun. Dövüş diyorsun. Hadi bakalım en iyisi hangisi olacak? Tarzı mantaliten varsa tabii ki gidip M M A yapacaksın abi. M M A şu dönemin kendini ispatlamış gladyatör sporu. Ama işte bazısı oluyor ya biraz da basit olsun, vurduğumu indireyim falan filan, böyle sadece vuruşlara odaklı olsun dersin. Gidersin boks yaparsın, muay thai yaparsın, kickboks yaparsın. Abi olur da birisi çok yakınıma girerse tarzı korkularım vardır. Jiu-jitsu yaparsın, judo yaparsın vesaire. İnsanlar hep güreş çok iyidir falan diyor. Güreş iyidir de bakalım sana yaptıracaklar mı? Veya bazısı sadece kültürel sebepler, sırf idman olsun diye, felsefi yönü sevdiği için falan yapıyor. Git Aikido'nu yap, Tai Chi yap, Kendo yap. Veya şu durum bile olabiliyor. Ya hocam benim işim sadece korkutucu olmamı biraz ve işte ünlü birinden paparazzileri uzak tutmamı gerektiriyor vesaire. Yani o zaman git vücut geliştirme bile yapsan olur yani. Sumo yapsan olur yani. Ha şu bir gerçek. Hani arabadan girdik ya. Toyota, B M W diyoruz bir de ama bir de el arabası olan var arkadaşlar. <laughs> Yani kusura bakmayın, modern zamanda artık işe yaramıyor. Ya bunlar hala kültürel veya zevk için yapılabilir. Kimse de kimsenin keyfinin kahyası değil. Lakin bir stil inanılmaz etkili falan filan diyorsa, sonra da iyi de hocam bir kanıtı falan var mı bunu mesela görebileceğimiz, videoda izleyebileceğimiz falan dediğinizde de ya yok bizimkisi çok ölümcül ama işte benim hocam var beş yüz kere dövüş kazanmış falan tarzı hikayeler gidiyorsa ben onu tercih etmezdim mesela. Ama tekrar ediyorum yani kimse de kimsenin keyfinin kahyası değil. Hoşunuza ne gidiyorsa onu yapın arkadaşlar. Yeter ki ne yaptığınızı bilin, kendinizi fazla kandırmayın. Sizin için en iyi dövüş sanatı nedir? Bana aşağıda yazın arkadaşlar.